Mikrofona da diyorum. Lütfen alkışlıyoruz. Buyursunlar efendim.
Öncelikle aramızda bulunan Sayın İlçe Başkanım Turgay Abacı'ya ve değerli yönetim kuruluna, Samandağ Belediye Başkanımız Sayın Refik Eryılmaz'a, yirmi dördüncü dönem kıymetli vekilimiz Sayın Hasan Akgöl'e, Sayın Gençlik Kolları İlçe Başkanımıza, pek değerli geçmiş dönem belediye başkanlarımıza, İl Genel Meclis üyelerimize, Samandağ mahallelerimizin çok değerli muhtarları ve Muhtarlar Derneği Başkanımıza, aramızda bulunan değerli sivil toplum kuruluşlarına ve meslek odalarımıza, Ziraat Odası'na, Esnaf Kefalet Kooperatifi Odası'na, Terziler Odası'na, oda temsilcilerimize, bu ülkenin aydınlık yüzü değerli öğretmenlerimize, sayın kanaat önderlerimize ve siz değerli dostlarım hepinize ve haber alma özgürlüğünü her türlü kısıtlamaya rağmen direnen emekçi basınımıza, bugün bizi bir arada bulunduğumuz için hepinize teşekkür ediyorum. Buradan herkese e, şunu ifade etmek istiyorum. Maalesef Samandağ'ında e, çok ciddi vefat haberlerini alıyoruz. Bundan ötürü e, ölen insanlarımıza Allah'tan rahmet, e, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum.
Çocukluğumuzdan beri gönülden bağlı olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne on sekiz yaşımda üye oldum. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi okuduğum üniversite hayatımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl Gençlik Kolları yönetiminde yer almakla birlikte üniversitenin Öğrenci Birliği Başkanlığı'nı üstlendim. Bu memleketin yarınları geleceğe umutla bakabileceğimiz bir dünya hayalimiz oldu. Kaybolan gençliğini dünyanın öbür ucunda aramak zorunda kalan ama bu Samandağ'ı yüreğinde hisseden emekçi insanlarımıza şükran borçluyuz. Öyle bir memleketin içinde yaşıyoruz ki üniversitesi, fabrikaları, turizmi, geleceği olmayan ama bütün bu olanaklara sahip ve bir ülkeyi yönetebilecek kabiliyetinde olan her evin içinden çıkan binlerce üniversitelimiz oldu. Kaderimiz maalesef çok fazla değişmedi. Bu toplumda bir sorumluluk üstlenmek istedik. Bu memleketin bir adı, bir vizyonu olmalıydı. Kendi doğduğum ve nüfusu bir ilçe büyüklüğünde olan iki bin dokuz yılında Tekebaşı Beldesi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı adayı oldum. O dönemin belirleyicileri maalesef tercihi başkasında kullandı. Yılmadık. Kendimizi gençliğimize bağışladık. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz genel ve yerel seçimlerinde partimizin başarıya ulaşması ve ülkemizin içinde bulunduğu durum ve Cumhuriyet kazanımlarının sahiplenilmesi adına ve yerelde halkımızın arzu ettiği hizmetlerin sağlanması açısından Samandağ'ın her yerinde aktif bir görev üstlenerek bu bedeli de bir sonucu olarak halkımıza karşı sorumluluk bilincini hizmete dönüştürülmesi yönünden mücadele ettiğimizi belirtmek isterim. Doğa bize geri döner. Biz doğaya sahip çıkarsak eğer, dedi Samandağ. Ve bu toplumun birlik ve dayanışma ruhunun tesis edilmesi adına mahalle muhtarlarımız ve akademisyenlerden oluşan Asi Şehir Heyeti kurucularından biri olarak akıl ve irade ile duygu ve düşüncelerimizi paylaşarak Samandağ'ında bir ilkin gerçekleştiği toplum bileşenlerinden oluşan tüm siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin ve meslek odalarının desteğini alarak içinden geçtiği gönülden ve sevgiden birlik ve kardeşlik duygusunu Samandağ'ın kırk iki mahallesinin geleceğini ve kültürel vizyonunu yaşanılır bir hale taşıma, kalıcı ve gururla anılacak halkımızın kaynaşmasını sağlayan ekonomik ve turizm canlılığını aktif hale getirecek ve her yıl devam edecek olan kültür ve turizm festivallerini başarıya ulaştırdık.
Ben burada özellikle küçük ama bu memleketi çok büyük olan bu projenin sağlanması noktasında mahalle muhtarlarımıza, bu projenin içerisinde yer alarak bütün Samandağ toplumunun bir araya buluşturulmasını sağlayan tüm sivil toplum örgütlerine, siyasi partilerimize, Turgay Başkanımızın belirttiği gibi bir hayalin peşinde koştunuz ve gerçekleştirdiniz demişti. Evet, biz bir hayali yaşıyoruz ama bu hayal bu Samandağ'ın geleceği, vizyonu ve aynı zamanda umut kapısı olacağına inanıyoruz. Bu yüzden bu koordinasyonu sağlayan değerli arkadaşım, kan kardeşim Kenan Doğru'ya, bu toplum içinde yer alan, bize destek olan belediyelerimize de bu projenin geliştirilmesi açısından vizyonu açık bir şekilde bu topluma umut sağlayan tüm halkımıza da teşekkür ediyorum. Bugüne kadar ilçemiz sınırları içerisinde ailemizle birlikte kırk yıldır sürdürdüğümüz iş insanı ahlakıyla pek çok sosyal projeye destek vermiş ve özellikle eğitim alanında çocuklarımıza iyi bir eğitim düzeyi sağlamak açısından Samandağ genelindeki okullarımıza eksikliklerin giderilmesi yönünde elimizden geldiğince desteğimizi sunarak şahsımıza yönelik pek çok teşekkür plaketiyle onurlandırıldık. Pandemi sürecinin ülkemizde yıkıcı etkisinin yaşandığı ve A K P hükümetinin yetersiz kaldığı bu zorlu süreçte insani ve vicdani bir kararlılıkla başlattığımız imece ruhunu genişleterek mağdur olan ihtiyaç sahibi ailelerimizin yaralarını sarmak ve destek olmak amacıyla bir komite kurduk. Bu komite adına yüzlerce öğrencimize ve binlerce ailemize maddi ve manevi her türlü desteği sağlama yönünden faaliyetlerimizi de sürdürmekteyiz. Bu toplumun asli unsuru birliktir. Hükümetler gelip geçer. Kiminin izi bir ömür kalır, kimileri yıkıp döker. Yıktı geçti bu iktidar. İzi kalan bu ülkede küllerinden bir ülke kuran, devrimlerle bu ülkeyi yaşatan, bize emanet bıraktığı Cumhuriyet Halk Fırkası'nın lideri Gazi Mustafa Kemal oldu. Biz halkımıza inanıyoruz. Biz halkımıza güveniyoruz. Elbet güzel günler göreceğimiz aydınlık yarınlar yakındır. Bizler bu halkın içinden geçeceğiz. Mutlak surette bu halkın içinden geçeceğiz. Bu halkın içinden geçerken, bu halkın inancını, güvenini ve yüreğini taşırken, bu halka ait olan sorumluluğu da yerine getirmekle yükümlü olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
iki bin yirmi üçün ikinci yüzyılı vizyonunda birlik ve kardeşlik duygusunu partimizin geleceğe güvenle bakan nesiller yetiştirmesine vesile olmak, Atatürk'ün izinde Cumhuriyeti korumak ve çağdaş bir Türkiye modeli kazandırılmasına fayda sağlamak amacıyla partimin, partimizin emek ve haktan yana adalete olan talebini ülkemin ve memleketimin her yerinde ifade etmek için omuzlarımızda taşıdığımız Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday adayı olacağımızı belirtir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun, var olun. Burada hedefleriniz nedir diye sormuşlardı. Bu ülkede ülkenin bakış açısı nedir denilmişti. Bu ülkede bakış açısını benim ifade etmeme gerek yok. Bu ülkede eğer evinde rahat yoksa, huzur yoksa, evinde tencere kaynamıyorsa, o evde rahat yoksa bu ülkede huzur yok demektir. Ben kendimi ifade etmek için siz değerli dostlarımı davet ettim. Ee, Samandağ kırk iki mahallesinde muhtarlarımızı, sivil toplum örgütlerimizi davet ettik. Değerli partili arkadaşlarımızı davet ettik. Halkla daha buluşmadık. Bu bir istişare toplantısıydı. Bu istişare toplantısında değerli dostlarımızla kendi düşüncelerimizi, fikirlerimizi paylaşmak, akıl ve irade ile bu memleketin kent konseyine ihtiyaç duyduğunu ifade etmek için esasında ben buradayım. Bu süreç bizim için yeni ama bu toplumun ufku için bir umuttur. Bu umudun gençlerden yana taşınmasını ve artık bu yükün gençlerle birlikte Samandağ'ına umut ışığı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Muhtarım.